Merhaba arkadaşlar. Devamlı karıştırılan bir durum bu. İlk kalkışta neler yapılması gerektiğini size tekrarlayayım. Tabii ki sizler araca bindiniz. Aracın koltuğunu ayarladınız. Aynaları ayarladınız. Emniyet kemeri taktıktan sonra komisyon başkanı size aracın gösterge panelindeki bölümlerden sorular sorduktan sonra hazırsan kalkalım diyorlar. Hazırsam kalkalım dediğiniz andan itibaren yapmanız ilk gereken hareket. Debriyaj ve frene basacaksınız. Debriyaj, fren. İkisini beraber basıyoruz. Neden debriyaja basıyoruz? Vites için. Neden frene basıyoruz? El freni indireceğimiz için. Lütfen bunu unutmayalım. Bazen adaylar ayak frene basmadan el freni indirmeye çalışıyor. Araç yolun eğimine göre ne yapıyor? Gidebiliyor. Ondan dolayı önce yapmamız gereken debriyaj frene basıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım. Debriyaj fren yaptık. Önce tak. El freni diyor. Tak sesi gelecek. Sonra tak bir. Sonra çat sol sinyal. Sonra bak ayna kontrol, omuz kontrolü. Ve kalkışımızı bu şekilde yapıyoruz. Bilginiz olsun. Ayna kontrolünü bu şekilde yaptıktan sonra çıkışımızı yapıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bu sıralamayı lütfen unutmayalım.